Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir 3 boyutlu oya modeli çalışacağız. Tek kök üzerine iki kat oyanın yapılışı olan bir model. Tek kökle iki kat oya yapacağız. Güzel bir oya modeli. 4 katlı bükülmüş suni ipekler kullanacağım arkadaşlar. Mor ve lila ile çiçeklerimi yapacağım. Ve yeşille çanak kısmını çalışacağım. Krem rengi ve tohum, sarıdan da tohum kısmını çalışacağım arkadaşlar. Makasımız var, iğnemiz var. Her zamanki gibi sosyete iğnesi dediğimiz bir iğnemiz var. Onunla çalışacağım. Tabii zamanla biraz böyle yamuluyor benim iğnelerim. Çeke çeke. Şimdi oyamızı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle mor ipimizi aldık. Ve elimizde halkamızı yapıyoruz. Kök çalışacağım. Başlangıç düğümümü attım. Daha sonra çeviriyorum. Ve içine 3 tane zürafa yapacağım. Evet. 3 tane zürafamı yaptıktan sonra ipimi kapatıyorum ve geriye atıyorum. İlk zürafama batarak bir tane zürafa oluşturuyorum arada. Ama tabii büyük olmaması lazım bunun. Küçük yaptım onu da zürafa boyunda. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Ve sonraki zürafaya, tabii ilk başladığım zürafaya geleceğim şimdi. Şimdi şu şekilde tutarak ilk başladığım yukarıya çıkarken yaptığım zürafa var burada. Bakın. Ona da battığımda zaten boru oluşuyor. Tabii en zor boru küçük üçlü borudur. Hemen yandaki zürafaya geçiyorum. Döndürmek zor olur çünkü. Bu şekilde arkadaşlar üçlü borumu yapmaya başladım. Çevirerek zaten boru oluşuyor. Hafif çevirip zürafa yapıyorsunuz. Tekrar çevirip zürafa. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Çok fazla yapmadım ben. Şimdi bunun namaz örtüsünde, yazmalarda kullanabilirsiniz. Yapacağınız yere göre de kökü uzun çalışabilirsiniz. Şimdi ben çok uzun yapmayacağım. Belki tesbihe kullanabilirim bunu. 1 santim kadar yapacağım. Yaklaşık 5 ya da 6 sıra olur o da. Sizin zürafa boyunuzla alakalı.
Evet arkadaşlar, bir santim kadar çalıştım şimdi. Yandaki zürafaya geçerken çok minik bir zürafa ile geçiyorum. Yani bu zürafayı kaybettim diye düşünüyorum burada. Yani bir daha bunun üzerine batmayacağım, son yaptığım zürafanın üzerine. Şimdi battığım yere tekrar batarak bir zürafa yapıyorum. Yine aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. Sonra ilk zürafamın üzerine geriye geliyorum. Yine aynı yere batarak bir zürafa yapıyorum. Arttırma işlemi diyoruz buna. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Ve yine aynı yere batarak bir zürafa oluşturuyorum. Yani 3 tane zürafam oldu. Bir tane zürafa arttırmış oldum böylelikle. Şimdi tekrar ipimi geriye getiriyorum. Aynı yere batıyorum ve arttırma işlemi yapıyorum. Sonra ortadaki zürafaya geçerken bir zürafa, sonraki zürafaya geçerken bir zürafa ve yine aynı yere batarak bir zürafa daha oluşturuyorum. Toplam 4 tane zürafam oldu. Şimdi aynı şekilde çalışarak bu sırada 5 tane zürafa oluşturacağım. Evet. Ortadaki zürafaları yaparken biraz daha fazla çekin ki kenarlar sivri, ortası küçük kalmasın. Ve bütün zürafaları aynı boyda yapın. Kenardakiler biraz büyük gibi görünebilir. Ortadakileri de ona göre ayarlayın. Şimdi 5 tane zürafam oldu. İpimi geriye getiriyorum. Şimdi ilk zürafamı bir daha batıyorum. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. 2 tane zürafa yapmış oldum böylelikle. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum.
Yandaki zürafaya geçiyorum ve yaptığım zürafanın üzerine geriye gelip bitiriyorum. Daha sonra tam dibine iniyorum. İpimi uzatarak yana geçerek bir zürafa yapıyorum. Yine yana geçerek bir zürafa yapıyorum. İpimi geriye getiriyorum. Bir zürafamı yapıyorum. Sıfırlıyorum ve yine tam dibine iniyorum. Şimdi son zürafama geçiyorum buradan. Aynı yere batarak yine arttırıyorum. İpimi geriye getiriyorum. Bir zürafamı yapıyorum ve sıfırlıyorum. Karanfil gibi yaprağımı yaptım. Daha sonra ikili zürafayı battığım yere değil, onun altına, yani üçlü zürafanın olduğu yere batarak aşağıya iniyorum. Ve tekrar bir daha aşağıya iniyorum. Bir zürafanın içine. Daha sonra yandaki zürafaya geçerken bir tane zürafa yapıyorum. Bu boşta kalacak şimdi arkadaşlar. İkinci kat çiçeğimde oraya çalışacağım. Şimdi yine iki tane zürafa yaparak yaprağımı çalışacağım. Sonra üçüncü zürafama geçeceğim buraya. Oraya da aynı şekilde yaprağımı çalışacağım. Ve aşağıya indikten sonra burada yaptığım gibi ilk başladığım zürafanın içine batarak bitireceğim. Yani şurada da en son şu bir zürafam olacak aradaki. Yani şuradakiler yaprak için, geçtiğim zürafalar diğer katı yapmak için kullanılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü yaprağımı da tamamladım. Aşağıya kadar indim bakın. Ve ilk yaprağımın köküne geçiyorum. Yani birli zürafaya. Çift sarıyorum.
Ve kesiyorum buradan. Şimdi 3 tane aralarda da gözüm olmuş oldu. Bakın. 3 yaprağın arasında 1, 2, 3 tane de boş zürafam var. Şimdi oralara yaprak çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi lila rengi ipim var. Soft bir lila. Onunla yaptığım aradaki zürafaların içine batıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yine aynı yere batarak 3 tane zürafa yapacağım. Bu sefer 3 zürafa ile başlıyorum yaprağımı yapmaya. Yine deminki gibi kenarlardan artarak gözemeli ilmek gözemeli zürafa çalışması yaparak 9 tane zürafa olana kadar arttıracağım arkadaşlar. Sonra da sıfıra kadar da düz eksilteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi aralara da 3 tane bu şekilde lila renginden yaprak çalıştım. 9'a kadar arttım. 9 burası ve sıfırladım. Bu şekilde 3 tane yaprak çalıştım. Şimdi asıl önemli kısmına geliyoruz. Şekil verme kısmına geliyoruz. Başta misinamı göstermeyi unuttum tabii ki. Misina gerekiyor bunlarda. Bugün daha ince bir misina kullanacağım arkadaşlar. Bazı modellerde misina mutlaka gerekiyor. Bu da o modellerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, çiçeğimi alıyorum. Misinamı da görebiliyor musunuz? Aldım. Şeffaf bir misina. Bazen arkadaşlar diyorlar şart mı bunu kullanmamız? Evet arkadaşlar, birçok model için gerekiyor. Eski modeller için özellikle. Onlar tabii at kılı kullanıyorlarmış. Bizim öyle bir şansımız olmadığı için misina kullanacağız. Şimdi şuradan başlayacağım. Şu yaprağın son tarafına bakın. İpimi de taktım. Mor ipimi taktım arkadaşlar. Tabii bir yerlere takıldım bu arada. Evet, şu şekilde mor ipimi ilk zürafama bağlıyorum. Yani son zürafama diyeyim. Şuradaki yaprağın son zürafasına. Arada misinam da var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Misinam da burada. Misina ile ipimi buraya bağladım. Son zürafanın olduğu yere. Hemen ipimi kaydırıyorum bu tarafa. Misinamı pardon. Ve karşıdaki lilaya bağlıyorum.
Lila rengi olan kısmı. Üçlü zürafanın olduğu yere. Daha sonra hemen şuradaki ipimi keseyim. Sonra yanaşamam buralara. Tabii misinayı kesmeden. Şimdi misinayı da arada yürüterek kontür yapacağım arkadaşlar. Ama nereye kadar düz. Sonra misinam çok zor görünüyor. Onun için çok dikkatli bir şekilde misinayı arada kaçırmadan düzgün tutarak devam ediyorum. Yani ince bile olsa misina arkadaşlar şekil vermekte yardımcı oluyor. Tabi alttaki yaprakların da düzgün olması gerekiyor. Her zaman kurtarıcı değil. Şimdi arkadaşlar tam köşeye kadar 9 zürafanın olduğu yere kadar geldim. Ona da battım. Artık buralara kuyumcu kafesi ya da bülbül tükrüğü diyorlardı. Çok hoşuma gidiyor. Yok, neydi bunun adı? Başka bir şeydi. Kuş dili. <laughs> Kuş dili pardon. Sonra yandaki zürafaya indim. Konuşurken kaçırdım. Bir tane zürafamı yapıyorum. Onun üzerine geriye geliyorum. Ve aşağıya iniyorum. Evet, bu şekilde şimdi 4 tane çalışacağım. Üçüncüsünde yaptım. Dördüncüyü de yapıyorum. Çok sıkın zürafalarınızı arkadaşlar. Yoksa misina gevşetebilir bile. Şeklinin bozulmasına sebep olur. Şimdi en uca kadar geldim arkadaşlar. Bakın 4 tane zürafayı yaparak kuyumcu kafesini söyleyemedim. Şimdi yine aynı yere batıyorum. Bakın ortadaki birli zürafanın sıfırladığım kısmına ve ipi attıktan sonra misinada olunca biraz zor olabilir burası inşallah. Evet, gösterebilirim rahatça. Şimdi ipimi çekmeden önce arkadaşlar misinamı yatırıyorum buraya. Ve bakın düğümün sol tarafına kaydırıyorum. İpimi bağlamadan önce de biraz kısa tutmuşum. Evet, çekiyorum, yerleştiriyorum. Yani ortada kalıyor son düğümüm.
Onun da şimdi içine geriye geliyorum. Ve alttaki zürafaya batarken onu da toplayarak batıyorum. Aradaki ipimi. Bu şekilde yaptığınızda uçlar çok düzgün duruyor arkadaşlar. Uçta böyle pörtlemiş bir ip olunca hiç hoş görünmüyor. Onun için bu şekilde çalışıyoruz. Yani biraz daha zor gibi olabilir ama yaptığımız iş sonuçta güzel olsun istiyoruz. Şimdi tekrar alta kadar, köşeye kadar geleceğim. 4 tane daha kuyumcu kafesi yapacağım. Kuş dili. Ondan sonra tam dibe kadar yine zürafalar yapacağım. Şimdi bakın şurada tam köşeye geldim, battım, yaptım. Köşenin bir altına geliyor bu sefer indiğim ipim. Evet. Şimdi devam ediyorum birer tane zürafa yapmaya. Alta gelince, üçlü zürafanın olduğu yere gelince diğer yaprağıma geçeceğim. Dediğim gibi çok sıktırın ki misina gevşemesin. Şimdi üçlü zürafamın olduğu yere kadar geldim ve hemen yandaki yaprağıma doğru dönüyorum ve arada hiç boşluk kalmayacak şekilde geçiyorum. Ve aynı şekilde yapraklarımın etrafını çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yaprağımın sonuncu yaprağıma kadar geldim. Bakın alttaki misinam burada, başlangıç misinam. Görebiliyor musunuz? Evet, onu da alta koyuyorum. İkisini birden yapacağım artık. Hem misinanın başını hem de sonunu. Biraz zor olabilir göstermesi. Evet, bağladım. Bakın ucu burada. Her ikisini birden tutarak, eğer ipim de takılırsa tülertir ipimi bu misinanın ucu. En alta kadar iniyorum.
Üçlü zürafanın olduğu yere kadar geldim arkadaşlar. Sonra yine şu iki misinanın arasına, iki yaprağın arasında ilk başlamıştım, bir geçiş yapmıştım. O geçişte yapıp bitiriyorum. Ve misinamı kesiyorum artık buradan. Şurada fazlalığı da var. Onu da kesiyorum başlangıç kısmını. Şimdi bu şekilde çiçeğimi oluşturdum arkadaşlar. Yani bu misina şart mı diyorlar bazen. Evet, şart arkadaşlar. Bu çiçeğin bu duruşunu veremezsiniz başka türlü. Misina olmadıktan sonra bu şekilde durmuyor bu çiçek arkadaşlar. Şimdi tohumunu yapacağız bunu. Şimdi tohumumuzu yapmak için krem rengi ipimizi aldık. Benim basit tohum tabir ettiğim bir tohum şeklim var. Halka yaptım yine. Bir tane düğüm attım. Sonra halkanın içine bir tane zürafa yapıyorum. Onun içine geriye doğru bir tane zürafa yapıyorum. En kolay yapabileceğiniz tohum budur. Ondan sonra ileriye doğru bir tohum, <laughs> pardon, bir zürafa, geriye doğru bir zürafa, ileriye doğru, geriye doğru. Şimdi 6 tane yaptıktan sonra ölçüyorum zaten. Genelde her şeyi ölçerek yaparım. Benim kökümünle aynı boyda olması gerekiyor. Evet. Şimdi bu geri gelmiştim. Bir daha gidip geleyim. Biraz kısa geldi gözüme. 8 sefer yaptım. Şimdi 8 sefer yaptığımda 7. zürafaya batıyorum arkadaşlar. 8.ye batmıyorum. 2 katlı olsun orası diye. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi buraya 5 tane pırpırımı yaptım. Ve altlara birer kere batarak alta kadar ineceğim. Biraz daha kalınlaştırmış oluyorum burayı. Çok yumuşak olmasın diye. Sonra bu uzun olan ipimi kesiyorum buradan. Öbürkü başlangıç olanı duruyor. Çünkü burayı eğer çiçeği böyle kullanacaksanız mor iple eklerim. Ya da yeşille ben çanak yaprağı yapacağım etrafına. Evet arkadaşlar, şimdi sarı ipimi aldım. Koyu bir sarı. Pırpırın ucuna ipimi bağlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. O zürafanın üzerine yukarıya çıkıyorum. Ve tekrar ineyim mi aşağı, inmeyeyim. Bu şekilde bırakıp Küçük küçük noktacıklar yapıyorum. Bazı şeylere o an karar veriyorum arkadaşlar. Yani nasıl yapılacağını. Yine tekrar diğer pırpırın içine 5 tane pırpırın içinde bu şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu şekilde tohumumu tamamladım. Alt kısmına ipimi getiriyorum. Yeşil ipimle yapıyorum. Çünkü dışına çanak yapacağım. Daha doğrusu bunu inşallah tesbih ucu yapacağım. Hem arkadaşlar soruyorlar tespihin yapılışını. Daha sonra iplerimi kesiyorum. Siz bu şekilde hiç çanak yaprak yapmadan kullanacaksanız mor iple dikin arkadaşlar. Kök ne renkse o renkle dikin. Ama ben tabii dışına bir tane de çanak yaprak çalışacağım için. Şimdi ortadan geçiriyorum. Tam ortadan geçiriyorum. Ve tohumumu yerleştiriyorum. Bakın şu şey de girmesi gerekiyor. Demek ki 6 sıra yetecekmiş, bana kısa gibi gelmişti arkadaşlar. Şu kısmı çok dışarıda kalmasın, krem rengi. Birazcık daha içine girerse daha güzel görünüyor bence. Bakın bu şekilde. Onun için 2 sıra daha az yapın siz. Altılı yetecekmiş aslında. Hemen ben burayı kapatacağım bu şekilde. Ve ben tesbih ucu yapacağım için bunu bir ileri bir geri şeklinde devam ettireceğim burayı. Şimdi buradaki mor ipimi de keseceğim artık. Evet arkadaşlar, şimdilik çiçeğimiz bu kadar. Tesbih çiçeği yapmak için bunu çanak yaprağının yapılışını, çünkü onu boru üzerine yapacağım. Boru getirerek yapacağım. O zaman da çanak yaprağının yapılışını anlatacağım sizlere. Bir de tomurcuk yapmayı düşünüyorum tabii inşallah. Bu şekilde oyamız tamamlandı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız arkadaşlar. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Instagram, Facebook, Pinterest'ten bana ulaşabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ama mutlaka evde kalın. Mecbur kalmadıkça çıkmayın arkadaşlar. Çok dikkat edelim lütfen buna.